Ömür yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Böyle yürüyeceğiz, tamam mı? Biraz öne
Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
Evet.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini. Türk çocuğu gül, sevin, yaşa yurdunda emin. Bugün al bayram et, bugün senindir senin.
Oynat olsun bu müziğin ritmiyle, işte güçleniyoruz.
Ee, çocuklarımıza farklı aslında bir anıları olsun kendi mahallelerinden. Bu mahallede bir anı bırakmak istedik onlara. Aslında buradaki amacımız hem yirmi üç Nisan'ı onlara armağan edilen bir yirmi üç Nisan'ı eğlenceli kutlamalarını istememiz, hem de e, Mevlana Mahallesi'nde, yani bu yollardan her zaman geçiyorlar ama öyle bir anı bırak, bırakılmamıştır. Onlara öyle bir anı kalmamıştır.
Güzel maşallah, hepsi güzel, hepsini beğendik.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutluyoruz çocukları sevindirmek için. Çok mutluyuz, çocuklarımız seviniyor. <laughs> Çok güzel, eğlendiler. Yürüyüş yaptı, eğlenciler, şiirler okudular. yirmi üç Nisan kutladılar. Çok mutlu, biz de mutluyuz. Belediye başkanımızı da çok seviyoruz. Mutluyuz öğretmenler de.
Vallahi çok duygulandım, çok güzel hazırlamışlar.
Evet, çok mutluyum çünkü benim kızım önceden içine kapanık bir çocuktu. Ama buraya geldiğinden beri o kadar özgüvenli ki şarkıları öyle deli dolu söylüyor. Onunla birlikte biz de çok mutlu oluyoruz evde.
Eğlendik, yirmi üç Nisan'ı kutladık. Eğlenceli danslar yaptık. yirmi üç Nisan'ı Çocuk Bayramı'nı kutladık.
Yol, yollarda gezdik, bayrak salladık. Mutluyum.